Kayıt yirmi sekiz, Burnout. Arkadaşlar Dojo'ya hoş geldiniz. Bu sefer karşılamayı ben yapıyorum. Onur Sensei.
Eyvallah Sensei.
Onur Sensei kendi dojona hoş geldin.
Hoş bulduk Sensei. Sanırım motoru yaktık.
Motor yandı biraz.
Se- Arkadaşlar hoş geldiniz tekrar.
Arada böyle gidip gelmeye falan başlıyoruz.
Bugün <laughs> Şimdi bugün çok eğlenceli bir konuyu konuşacağız. Burnout. Halk tabirle, avam tabirle motoru yakmak dediğimiz hadise.
Evet.
TUS çalışırken maalesef bazen başınıza bu hadise gelebilir. Çok da ilginç bir şeydir. Böyle sadece ünlüler münlüler girmez bu burnout'a.
Bunu çok entelijansiya tanısı gibi duruyor. Yani sanki belli miktarda paran yoksa burnout olamazsın gibi ama lejyoner hastalığı aynen.
Evet. Lejyoner hastalığı. Yani teknik olarak nasıl bir şeydir burnout biliyor musunuz? Bu sihirli dineğin size dineği çalması diye tabir ettiğimiz olay. Dineği kendinize çalarsınız.
Evet.
Öyle bir şeydir ki beş dakika ders çalışamazsınız. Çalışamadım sensei.
Evet.
Fakültede bir aylık bomboş bir stajımız vardı vakti zamanında. beş dakika ders çalışamamıştım ya bütün staj boyunca. Şimdi arkadaşlar bu burnout nedir ya? Bu burnout nasıl bir şeydir? Nasıl girilir? Nasıl çıkılır? Bunlar hakkında biraz bilgi verirsen sensei çok müteşekkir olacağım.
Tabii. E, şu anda adını hatırlamadığım bir yazar vardı Amerikalı. Yine elleri böyle yapalım daha inandırıcı olsun. O Amerika'da dedim.
O yazar da böyle yapıyor muydu muhtemelen?
Bence yapıyordur yani daha, daha inandırıcı oluyor. Neyse o demiştir ki işte çalışmak bir dinse burnout ateizmdir demiş. Yani çalışamazsın.
Esaslı sözdür.
Tabii canım çalışamazsın yani. Şimdi burnout ne arkadaşlar? Şöyle bir şey. Ee, yüksek efor sarf etmeye başlıyorsunuz. Ama ne kadar çok efor sarf etseniz de bir adım yol alamıyorsunuz. Kısaca böyle özetleyelim. Siz her zamankinden daha çok çaba gösterdiğinizi düşünüyorsunuz. İşte daha erken kalkıyorum, daha çok çalışmaya çalışıyorum, daha bilmem ne yapıyorum ama çalışamıyorum dersiniz. Bu e, şöyle bir durum haline gelebilir bir süre sonra. Ya kalemi bile kaldıramıyorum artık yerinden, nefret ettim, hiçbir şey yapamıyorum gibi bir hale gelebilir. Bunun önemi şu, depresyonda da benzer bir şey olabilir.
Evet.
Ama depresyonla burnout arasında çok önemli bir fark var. Bunu tıbbi bir tavsiye olarak kesinlikle almıyorsunuz. Burnout'ta eğer e, nefret ettiğinizi düşündüğünüz şeyden ya da işte TUS çalışıyorsanız TUS'tan neyse belli bir süre uzaklaştığınızda ah yeter lan deyip bir rahatlama hissedersiniz. Ama eğer depresyondaysanız aynı e, gerginlik, aynı halsizlik, aynı hayattan zevk alamama durumu devam eder. Burnout için ne yapacaksınız? Ara vereceksiniz. Başka hiçbir çaresi yok. Ara verdiğiniz için vicdan azabı çekecek misiniz? Kesinlikle çekecekler.
Çekecekler.
Onun da başka bir çaresi yok. Ama e, burnout sürecini sırf vicdan azabı çekmeyeyim diye hani Süreci uzatmanın da bir anlamı yok. Daha çok zarar verir. Onun yerine birkaç gün mola veriyorsunuz. Artık ne yapmayı seviyorsanız, gerekirse hatta şehir değiştirip tatile gidiyorsunuz. Ne yapacaksanız onu yapıp sonrasında devam ediyorsunuz.
O bir ay güzeldi bak benim ha. Bayağı bomboş. Depresyonda falan değildim ama çok böyle bomboş işlerle uğraşmıştım ama tabii bir ayda tutmamak lazım belki burnout'un açık sürecini.
Hı. Evet. Bir ay biraz uzun bir süre.
TUS o kadar vakti şey yapmayı pek kaldırmıyor.
Kaldırmaz.
Yani aslında senseyim. Şimdi ders çalışırken arkadaşlarımızın aklına gelecektir, geliyordur muhtemelen. Ya arkadaş ne bileyim ben ne istiyorum? Dermatoloji istiyorum. Bana ne anatomiden? Bana ne işte ne bileyim kardiyolojiden bilmem neden. Dermatoloji.
Tamam.
Güzel bir örnek. Neyse.
Evet, güzel bir örnek. Be- benimle ilgili bir örnek.
Arkadaşlar aslında he?
Sen devam edebilirsin.
Ya aslında çalıştığınız her şeyin ee...
Ben hayatta nerede karşına çıkacağını söyleyeyim sana. Arkadaşlar bilmiyorsa. Arkadaşlar bu sınavda karşınıza çıkacak. Tamam. Hayatta bu sınavda bunlar karşınıza çıkacak. Yani anatomi nerede karşıma çıkacak?
<laughs> rasyonel.
Sınavda karşınıza çıkacak. Tamam. Bunu boş verin. Yani nerede çıkacak?
Sistem bunu diyor. Bunları çöz öyle gel diyor.
Aynen.
Ne yapacaksın ya?
Yani anatomi nerede karşıma çıkacak? Yani nerede çıkarsa çıkacak.
Arkadaşlar
Boş ver, sınavda soruluyor.
çok da ötesini berisini karıştırmasınlar.
Yani şimdi hani hiç unutmam Sensei, Poem sendromu sorulmuştu.
Poens sendromu ne işe yarar bilmiyorum şu anda.
Tarihini tam hatırlamıyorum. Çok önemli değil. Önemli olan özelliği şu. iki bin dokuzda falan sorulmuş herhalde. Çıkmış soruları isterse kontrol etsin arkadaşlar. Literatürde yanlış bilmiyorsam, yani yanlış hatırlıyor olabilirim. otuz hasta ya da belki üç yüzdür, ben yanlış hatırlıyorum ama o kadar nadir bir hastalık. Yani bu hastalık soruldu. Bu hastalık ne işinize yarayacak? Tamam, siz muhtemelen görmezsiniz bile hayat boyunca ama adam soruyor. Yani gidip buna ya soru ne işe yarayacak deyip kendinizle ya da sınavla kavgaya girmeyin arkadaşlar. Bir anlamı yok yani.
Sen sen burnout konuşuyorduk.
Hı.
Burnout.
İşte D, D, H, B.
Ha ne çalışıyordu arkadaşlar? Ya arkadaşlar şimdi mesela kardiyoloji çalışıyorsunuz. Şunu bunu çalışıyorsunuz da vücut ya aslında bizim normal yaşantımızda da burnout'un örnekleri var.
Dermatoloji
Dermatolojide var mı bilmiyorum. Kardiyolojide var ama.
var.
Bizim arkadaşlar kardiyolojide kalp dediğimiz organ, bizi hayatta tutan organ, sensem dakikada kaç atıyor ortalama?
altmış yüz arası normal. Biz yetmiş beş diyelim, seksen diyelim.
Ejeksiyon fraksiyonu denilen şey ne?
yüzde ellinin üstü.
Kalbin efektif yolladığı kan.
Evet.
Arkadaşlar ya kalp gibi bir organ bile, bizi hayatta tutan organ bile yüzde yüz kapasiteyle çalışmıyor. Çalışması gerekmiyor. Ha, bazen bu e, bu arkadaş da şey yapıyor. Burnout'a giriyor. Nasıl giriyor? Tıpta bizim ventriküler fibrilasyon dediğimiz olay sensin. Ya bu arkadaş normalde yetmiş beş seksen atacakken üç yüz atmaya çalıştığı zaman ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Sıfır. Şu <laughs> hareket. Sonra ne oluyor? Topu dikiyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Tribün lideri gibi hocam.
Şeyin, motorun soğumasına bir fırsat vermek lazım.
Motorun.
Motor nasıl soğur sensei?
Defibrilasyon.
Defibrilasyon. Biraz elektrik vererek.
Evet.
Tabii beyne elektrik vermek E K T yok ya.
E K T mi yaptırsınlar? Denenebilir.
<laughs> Bilmiyorum, burnout.
<laughs> Denenebilir mi ya?
Hakikaten ha, burnout da belki işe yarar ha.
Aynen ha, denemek lazım.
Modern tıp bu ta şeyi bir değerlendir.
Bir öneri getirdik arkadaşlar.
Ulan bilimde çığır açtık be. Neyse. <laughs> Bu videoyu keselim mi TusSensei?
Keselim bence, yeterli.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Kendinize iyi bakın. Şık şık.